Bu arada arkadaşlar sınav haftasında herkese başarılar diliyorum sınavında. Belki de çoğunuz bitirdi sınavında. Bu arada inanılmaz bir pas, kaleci asist yapacak. Messi, Messi. Arkadaşlar hepiniz kanalıma yeni bir videoyla hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer oynuyoruz gördüğünüz gibi. Öncelikle videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Arkadaşlar etkinlik gelmiş, ben de etkinliğin finaline kadar geldim şu anda. Şu anda final mücadelesini sizlerle birlikte oynayacağız. 4-4-2 anlayışıyla bu futbolcuların sağ dışıyla çıkacağız. Arkadaşlar bunu kazanmak istiyorum. Bu kazandığım parayı da şeyde açacağım arkadaşlar. Yetenek avcısını açıp Doğan Alemdar'ı istiyorum. Tek istediğim futbolcu şu anda Doğan Alemdar kaleci. Aldığımız zaman full Türk 11 olacak. Şimdi maçımıza geçelim. Finalde bakalım nasıl bir rakip gelecek. Bizim için oldukça, hatta çerez gibi bir rakip geldi diyebilirim. Evet. Bakalım bu maç nasıl bir sonuçta bitecek. Ama sonuçta bu adam da finale gelmiş yani. Demek ki iyi oynuyor. Şimdi araya gönderdik. Pierre-Emerick Aubameyang bomboş pozisyon. Aubameyang kaleci son anda Sterling bomboş kale ve gol. Sterling. Gönderdik. Pierre-Emerick Aubameyang bomboş pozisyon. Aubameyang kaleci son anda Sterling bomboş kale ve gol. Sterling. 1-0. Gol Raheem Sterling. Soko. Goja Gareth Bale. Şimdi Donnarumma uzun gönderdi. Aubameyang. Ronaldo'ya gelmiyor. Gareth Bale offside. Offside. Gareth Bale. Koulibaly. Şimdi Gareth Bale. Trent. Kante. Savunma arkası Ronaldo'ya. Çok güzel kaçtı Ronaldo. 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 Cristiano Ronaldo. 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 Cristiano Ronaldo. Şu gole bakın arkadaşlar, ne güzel bir gol attık. Yeniden izleyelim. Ronaldo. Ronaldo çok güzel bir gol atıyor. Nabil Fekir. Garcia, Koulibaly. Pogba. Kante. Kante top geçmedi. Gareth Bale. Gareth Bale. Gareth Bale orada top kazanma mücadelesi. Gianluigi Donnarumma. Koulibaly. Trent. Salah. Salah. Oha hocam oha. Ayağımızı kırdı, sarı kart ya.
Koulibaly. Van Dijk. Van Dijk. Aubameyang'a gelmedi. Magnian. Kante indirir misin? İndirdi. Ronaldo. Ronaldo. Aldık topu. Aubameyang'a doğru. Orada bir hata gelir mi? Gelmedi. Eyvallah kardeşim. Van Dijk. Aradan yine çok güzel bir pas gönderdik. Aubameyang. Kaleci Magnian. Ronaldo. Aradan Muhammed Salah. Golü görün arkadaşlar şimdi ama başarılı olamadık. Garcia, Van Dijk. Van Dijk alırsın. Trent. Aubameyang. Van Dijk aldık topu. Bir ilk yarı bitti arkadaşlar. 2-0 kazan. İlk 2-0 öndeyiz ilk yarıda. İkinci yarıda Messi arkadaşlar. Oyunda ikinci yarı oyuna girdiği zaman çok iyi oynuyor. Şöyle şöyle alalım şunu. Kante yorulmuş. Kante yerine Modric'i alalım. Sterling de yorulmuş. Onun yerine de Neymar alalım. Ya da Hazard. Sissoko. Gareth Bale. Aradan Koulibaly. Kolay bir rakip geldi finalde. Eden Hazard. Hoca mı? Sarı kartı var bunun ama. Koulibaly. Eden Hazard'a müthiş gönderdi. Eden Hazard. Böyle stilini konuşturacak Eden Hazard. Eden Hazard. Ama nereye kadar? Tekrar kaptık. Şimdi Van Dijk. Bu arada arkadaşlar sınav haftasında herkese başarılar diliyorum sınavında. Belki de çoğunuz bitirdi sınavında. Bu arada inanılmaz bir pas. Kaleci asist yapacak. Messi, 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 Messi. Kaleci asist yaptı. İnanılmaz bir pas. Kaleci asist yapacak. Messi, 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 Messi. Kaleci asist yaptı. Evet, videonun başlığı kaleci asist yaptı olacak sanırım. Evet, Donnarumma gördüğünüz arkadaşlar asist yaptı. Süper Lig'de Fenerbahçe'nin kaleci Altay ve Uğurcan Çakır yapmıştı asist diye hatırlıyorum. Gareth Bale. Hoca devam etti. Hocam Van Dijk alsana topu. İzliyor herkes. Şu anda herkes izliyor. İnanılır gibi değil. Defans resmen izliyor. Niye değişmedi o bu anlamadım.
Neyse sorun yok. 3-1 öndeyiz. Pogba. Pogba. Savunma arkasını çok iyi atıyorum ben ya. Messi. Messi. Messi o neyin nesi? Dediğim gibi arkadaşlar Messi oyuna ikinci yarıda girdiği zaman fişek gibi oluyor yani. Yani ikinci yarıda daha etkili oluyor oyuna girdiği zaman. Bakın şimdi yine gol atacak. Bu sefer tabii iyi vuramadık. Ama sıkıntı yok. Kontrol edip vursaydım goldü bu arada. Modric. Hazard geriye bıraktı. Pogba. Trent Alexander. Maignan. Jordi Alba. Orta sahadan gol gelir mi? Jordi Alba. Şimdi Pogba. Pogba. Paul. Pogba vurdu kaleci. Bombardımanı aldık. Rakip kaleyi. Luka Modric. Eden Hazard da gelmiyor. Eden Hazard. Gareth Bale. Bu adamın da tek hücum silahı Gareth Bale. Her şey onun yapıyor. Jordi Alba. Eden Hazard yine müthiş gönderdi savunma arkası. Eden Hazard. Eden Hazard. Oha hocam oha. Oha ya. Ayağımızı kırdı. Şöyle 5. golü atalım arkadaşlar. Modric. Luka Modric. 5-1. Finalde adeta şov yapıyoruz. Van Dijk. Virgil van Dijk. Maignan. Maignan gönderdiği Van Dijk. Bir savunma arkası daha. Yine mi başarılı? Kaleci açılıyor bu kez. Kaleci açıyor bu kez ve mücadele bitti mi? Çıkma hocam. Zaten maç bitti. Boşuna adamın enerjisi gidiyor senin. Ve dev mücadeleyi kazanıyoruz. Şimdi arkadaşlar açılımımızı yapacağız. Bu arada bekleyin, ben şu şeyi izleyip geleyim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bonusumuzu aldık. Şuradaki ödüllerimizi de toplayalım şöyle. 30 elmas. Şuradan da elmaslarımızı toplayalım. Şu anda 1500K paramız var. Video şansına belki Doğan Alemdar gelir. Basalım bakalım. İlk seferde gelmedi. Hadi hocam lütfen şu Doğan Alemdar var. Başka hiçbir şey istemiyorum senden. Turkish Games. Yorma bizi. Alisson da istemiyorum. Sadece de Doğan Alemdar istiyorum. Full Türk 11 oluşturmak için. Jose Sa geldi. İza. Haydi Doğan Alemdar. Haydi. Rogerio geldi. Bunlar işimize yaramıyor. Horta. Hocam lütfen Doğan Alemdar'ı ver ya.
Hocam lütfen. Bu Desku geldi. Senden tek istediğim şey Doğan Alemdar. Türk kaleci ya. Hadi be hocam. Son 3 açılımımız sanırım ya da 4. Allah'ım mesali ala. Bir vermedi ya. Yaklaşık 2-3 aydır açıyorum, bir vermiyor arkadaşlar oyun. Oyun bana inat mı yapıyor anlamadım. Evet, bitti hakkımız. Bu arada 3 tane de ajanımız var ama alan olmadığı için yapamıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.